Allah bizi neden yarattı? Bizi O'na ibadet etmemiz için yarattı. Allah'tan başkasına ibadet edebilir miyiz? Hayır. Kaç ilahımız var? Bir tane. Mesih Allah'ın oğlu mudur? Hayır, çünkü Rabbimiz doğurmamış ve doğmamıştır. Neden Allah'tan başkasına ibadet etmiyoruz? Çünkü ondan başka ilah yoktur. Allah'tan başkasına dua edebilir miyiz? Hayır. Çünkü dua ibadettir. Allah'tan başkasına secde edebilir miyiz? Hayır. Yalnızca Allah'a secde ederiz. Geleceği kimse bilebilir mi? Hayır. Gaybı yalnızca Allah bilir.